Eyvah. Sabah sabah olmaz inşallah. Günaydın.
Günaydın, günaydın kızım.
Kızım mı?
Sen ne kadar güzel bir kızmışsın. Ben niye seni hiç görmedim buralarda?
Beni görmedin mi buralarda?
He? Sen kimlere geldin? Kimin arkadaşısın?
He, doğru ya, bunun kafa gidik. <laughs> Hepsinin. Tüm çocukların arkadaşıyım ben.
Çok güzel, çok güzel. Kızım kusura kalma, ben minik bir rahatsızlık geçirdim de. Hani diyor sanki biz bu kadınla yakındık, şimdi bana böyle soğuk yapıyor. Vallahi hiç kimse hiçbir şey hatırlamıyorum ondan. Af buyur, olur mu?
Vallahi ben biraz üzüldüm açıkçası. Ama neyse, çok da bir şey dememe gerek yok zaten. Olur öyle şeyler.
Peki biz nasıldık seninle? İyi geçinir miydik?
İyi mi? Ay iyi ne kelime. Biz seninle muhteşemdik. Sen çok seversin beni.
Hakikaten.
Hakikaten. Hatta Oğulcan'ın şehzadem. Beni de e, prensesim diye çağırırdın.
Deme.
He, vallahi. Bak sen bana sarma yapacaktın. Unuttun onu ya.
Wonderful'la Mother'ım ne konuşuyor olabilir ki?
Kavga etseler kesin duyardık bence.
Doğru. Mother'ım, Wonderful'um ne yapıyorsunuz burada?
Korkuncan niye söylemiyorsun? Meğer biz bu kızla ne kadar iyi anlaşıyormuşuz. Çok ayıp oldu kıza.
Evet evet, çok iyi anlaşırdınız Wonderful'umla.
Wonderful mu senin adın?
Wonderful.
Ne kadar ilginç bir isim. Ben üstelik Wonderful'a söz vermişim sana sarma yapacağım diye. Kızcağız bekleyip bekleyip duruyormuş. Ayıp oldu vallahi. Kızım gel, gel yavrum otur sen. Ben artık tarifle neyinle bir şekilde bir sarma yaparım sana.
Ya ben seni yerim ya. Tatlı. Gelirim tabii.
Ay çok melek yüzlü bu kız. Ay ben bunu çok sevdim.
Melektir melek ya, melek.
Öyledir öyledir evet.
Ya siz ne güzel oldunuz böyle.
Ay Emine sen yalnız kaldın, gel.
Yok yok anneciğim böyle çok iyi. İyiyim ben.
Ay Mine, Ela gözlü ceylanım yalnız kalma, gel aramıza.
Hayır canım Wonderful'um. İzlemesi de çok keyifli diyorum. Hiç gerek yok, boş ver.
Canım benim canım.
Siz isteyin, Doruk yapsın. Ne yapıyoruz? Evet'e basıyoruz. Değil mi? Hadi, hadi sevgiyle.
Okey.
Merhabalar. Ne yapıyoruz? Yetkileri Doruk Atakul'a veriyoruz.
Bir okuyabilirsin istersen almadan.
Buyurun.
Hani uyuyorsa yapabilirsin.
Oylar kızlar.
Ha, iki kişiydiniz, ikizdiniz tabii. İki oy daha. Beyler hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Bol bol alıyoruz, sınıftaki arkadaşlarımıza da dağıtıyoruz ama değil mi?
Güzel. Güzel.
Güzel.
Karşı taraftan daha kimse gelmedi değil mi?
Yok, gelmedi.
Güzel. Erken kalkan yol alır Berko. Bak nasıl tavladık buradan geçen herkesi. Ha? Kayıntılara bayıldılar oğlum. Kukiler mukiler. Ha?
On numara her şey. Bize de kaldı değil mi? Biz de yeriz sonra.
Kaldı kaldı yersin ya.
Yeriz yeriz. <laughs>
Arkadaşına da verirsin.
Siz nerede kaldınız ya? Doruklar her şeyi yaptı. Şu hale baksanıza. Herkese dağıttılar ilanları da.
Ya sakin olsun sen. Önemli olan önce kimin ilanı verdiği değil, içerik. Kim bilir ne saçma sapan vaatler sunuyorlar.
Hala geç değil Asiyeciğim. Yol yakınken vazgeçebilirsin istersen.
Yok Doruk, benim seni görünce böyle içime bir kazanma isteği doğuyor. O yüzden vazgeçmeyeceğim.
Hmm. Anlıyorum. Da isteyerek olmuyor bu işler ya. Neyse dur bakalım. İlla ki sizi de destekleyen birileri çıkar değil mi? Neden olmasın?
Çıkar ya, çıkmaz mı? Eminim ben.
Aynen.
İyi şanslar Asiye. İyi olan kazansın.
Sağ ol Kaan, ben de aynı fikirdeyim.
Bol şans.
Hadi başlayalım ya, zaman kaybetmeyin. Baksanıza oğlum.
Ha, şunları dağıtayım ben.
Ay, kehribar rengi bu.
Harika yapma, güzel işte ya.
Hep beraber el ele bütün oylar az. Nereden geliyor aklına böyle şey?
Yalnız okulda olup da bizim broşürleri almayan kalmadı. İşiniz biraz zor gibi.
Yalnız tatlım, öyle broşürü eline alınca oy sayılmıyor. Kağıda imzayı atıp sandığın içine attıktan sonra oy sayılıyor. Öyle çok heveslenmeyin diyorum ben.
Hmm. Peki.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.